Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün kavala kurabiye yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Çocuklar bugün kavala kurabiye benden istediler. Bir bardak böyle bademi var. Bismillahirrahmanirrahim. Sakın robottan böyle geçirmeyin. Ben böyle bıçakla hepsi doğrayacağım. Böyle hepsi doğrayıp geleceğim şimdi. Bademi böyle doğradım. 2 su bardağı da böyle un eledim, hazırladım buraya. Bademi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu böyle kavuracağım. Böyle 3-4 dakika böyle bunu kavurdum. Şimdi onu ekleyelim. Onun rengi de böyle değişsin. Onu da kavuracağım içinde. Böyle bu kadar yeterlidir. Rengi değişti. Ben bunu tavada boşaltayım. Çabuk soğusun. Ve bunu soğumaya bırakıyorum. Malzemelerimi hazırladım. 200 gram böyle yağımı ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak pudra şekeri ekliyorum. Yarım bardak bile sıvı yağ ekliyorum.
Yumurta ekliyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Böyle kavurduğumu onu ekliyorum. Bir bardak un ekliyorum. Gerekirse daha ekleyeceğim. Bir bardak daha ekliyorum.
Ve bir kaşık daha ekliyorum. Kıvamı böyle yeterlidir. Hamurum da böyle çok güzel oldu. Yumuşak bir hamur, ele yapışmayan bir hamur. Böyle bir parça hazırladım. Şimdi şekil vereceğim. Şöyle biraz ucunu alacağım. Hepsi böyle tepsiye alacağım şimdi. Kurabiyemiz hazır. Fırına atacağım. Fırınımı ısıtmışım. Fırına atacağım şimdi. Kurabiyemiz de hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.